Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Veya istenen kim olursa merhaba. R K S marka modelimizin, markamızın X-TRAIL motorunu söktük. Sökerken çekim yapamadık, kusura bakmayın. Bu arkadaş bilyayı değil de şanzımanın içinde bir şey dağıtmış. Arkadaşlar bunların başlıca nedenlerinden birisi hani e, dördüncü vites, beşinci vites böyle tam gaz devir sonuna kadar giderken birden vites küçültmeniz. Olası durumlar, debriyaj baltamız sıyırmış görüyorsunuz. Tırnaklarına bakın. Şu kenarlarında izler var. Siz kendi motorunuzu acımazsanız size kimse acımaz. Hayırlı işler, hayırlı günler.